Kıymetli muhtarlarımız, siyasi partilerin değerli başkanları, değerli temsilcileri, konuklarımız, basınımızın mümtaz temsilcileri, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Siz muhtarlarımızın sesi, gözü, kulağı ve bizlerle vatandaşımızın arasında iletişimi sağlayan güçlü köprülersiniz. Sizler vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını, sorunlarını ve beklentilerini en iyi şekilde bilen, bunları bize aktaran ve çözüm süreçlerinde aktif rol alan değerli temsilcilersiniz. Bu nedenle sizlerle olan işbirliğimiz ilçemizin gelişimi için çok büyük önem taşıdığını da ifade ediyorum. Bu bilinç ile bu dönemde hem kendi işinizde hem de bizlerle olan diyaloglarınızda birlik ve beraberlik taşıyan bir yapıyla çalışma sürdürmemiz büyük bir kıymet, önem taşımaktadır. Hemşehrilerimizin isteklerini yerine getirmeye ve mahallenizde yeni proje üretmeye devam edeceğinizden hiç şüphem yok. İlçemizin geleceği için hep birlikte çalışacak, birlik ve beraberlik içinde hareket etmeye devam edeceğiz. Çünkü biliyoruz ki güç birliği yaptığımız sürece ilçemiz için daha güzel günler mümkün olacaktır. Kongremizin hayırlı olmasını diliyorum. Şimdiden seçilen başkan ve yönetimine de başarılar diliyorum. Bu arada seçildiğim gün de ifade etmiştim. Yine ifade ediyorum. Bu bölünmüşlüğü şimdi bu kongreyle ortadan kaldıracağız. Eğer o grup seçildiği için biz yine devam edeceğiz, bölünmüşlüğe fırsat vereceğiz diyen olan arkadaşlarımızla da irtibatı keseceğimi ifade etmek istiyorum huzurunuzda. Çünkü birlikten güç doğar. Böyle iki başlığın hiçbir yere faydası olmaz. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Bu işe başladığımızda gönül birliği sloganıyla başladık. Ve her fırsatta parti ayrımı yapmaksızın hareket ettik. Ta ki muhalefet edilene kadar. Bunun altını önemli çiziyorum. Şimdi biz yine hepiniz biliyorsunuz 15 tane <clears throat> temizlik aracı şartsız hibe olarak aldık. Biliyorsunuz değil mi bunu?
Şimdi 6 tanesi geldi. Bugün de 4 tane gelir, 10. Önümüzdeki hafta gelir. Onların tescilleri, muameleleri yapılıyor. Ve temizlik işlerini biz belediye bünyemizde yapacağız. Bizim her ay 1,5 milyon lirada bu şekilde bir karımız olacak, tasarrufumuz olacak. Şimdi ben bunu meclis gündemine getirdiğim zaman AK Partili arkadaşlarımız buna bir tereddüt ettiler, muhalefet etmek istediler falan. Durun dedim. O kararınızı gözden geçirin dedim. Yarın dedim bunun altında kalırsınız. Size 5 dakika süre veriyorum dedim. Ve onlar da tamam biz de destek veriyoruz, biz de kabul ediyoruz dedi. Şimdi CHP ilçe başkanı da bana dedi ki ya dedi AK Partili gibi hareket ettim başkanım dedi. Bıraksaydın da biz biraz dedi malzeme elde edip de biraz üstlerine gitseydik dedi. Buna fırsat vermedim. Çünkü gönül birliği adı altında bu hareketi başlattık. Eğer biz bu araçları getirdiğimiz zaman muhalefet ret vermiş olsaydı bu memleketin karşısına ne demiş, nasıl çıkacaklardı? Mümkün müydü çıkmaları? Değildi. Onun için ben parti ayrımı da gözetmiyorum. Siz de kendi içinizde bu ayrımı ortadan kaldırın. Bu örneği de bunun için verdim. Bu duygu düşüncelerle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Umuyorum ki daha önce de hep birlikte toplandık. Yapmış olduğumuz köylerimize yapmış olduğumuz hizmetleri bir bir Adaköy'den başlamak üzere son köyümüze kadar tek tek listeledim. Muhtarlarımıza da teyit ettirdim. Orada konuştuk. Hepiniz de mutlu bir şekilde ayrıldınız. O günden bugüne de inanıyorum ki bu hizmetler devam ediyor. Bu imkansızlıklar içinde size hizmet etmeye çalışıyoruz. İnanın çok sıkıntıdayız. Yani bu silkeleme operasyonuna tabi tutulduk. Bu çok bizi derinden sarstı. Bunu açık açık söylüyorum. Çünkü bir dengeye getirmiştik hesapları. Maaşları düzenli bir şekilde yine de ödüyoruz da ama %41 İller Bankası'ndan kesinti başlayınca biz açıkçası zor bir pozisyona düştük. Ha, bunu da aşıyor muyuz? Aşıyoruz. Daha iyi günler olacak mı? Buna da inanıyorum. Ama bunun yanında bir de tasarruf tedbirleri genelgesi gelince bu da bizi hizmet anlamında bayağı önümüzü kesiyor. Yani bizim duygu ve düşüncelerimiz bu şekilde. Yani muhalefet etmeme adına bu işi götürüyoruz. Ama böyle de bir defansla da karşılaşıyoruz. Takdir ederseniz ki bu zor bir durum. Ha, bizim en büyük sorunumuz o 500 tane alınan fazladan işçi sorunudur. Bunu herkesin bilmesini istiyorum.
Bu dönem içinde 220 milyon liraya yakın bir ödememiz oldu. Fazladan, yani bu kişiler için bu bütçeye bizim yük getirdi. Ha, bu arada biriken SGK borçlarının da %48 faiz uygulanıyor. Bunu ödeme durumunda kalıyoruz. Bir yandan maaşları bindiriyor. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bir yandan da çok yakın dostlarımın çocuklarını çıkarmak durumunda kalıyorum. Bir de bu pozisyondayım. Onlara bunu anlatmaya çalışıyorum. Çok zor. Ama ben öncelikle 104 bin kişiye karşı sorumluyum. Hatta daha da genişletirsek 450, pardon 520 bin kişiye sorumluyum. Bizim Bursa'da da yaşayan yaklaşık 420 bin civarında bir hemşerimiz var. 420-450 arası olduğu söyleniyor. Yani bu sorumluluk altında belediyeyi düşünmek durumundayız. Hizmetlerini düşünmek zorundayız. Bunları yapıyoruz. Hepiniz bilin. Bunu birlik beraberlik içinde yapıyoruz. Size de bu noktada teşekkür ediyorum. Anlayış gösteriyorsunuz. Biz yine de sizin işlerinizi görmeye çalışıyoruz her türlü imkansızlığa rağmen. Gidiyoruz işte, Mehmet Saldız kardeşimiz de burada. O da çalışıyor. Bozbey'e burada hasreten teşekkür etmek istiyorum. İlçemize yapılan yatırım şu arada herhalde yani 150 milyonun falan üzerinde büyükşehirin sağladığı bir imkan. Bunun yanında bir de bizim bu altyapı sorunu var. 150 milyon liraya ihaleye çıktı burası. TOKİ'ler bitmek üzere, TOKİ'lerden gelen. Şimdi bu Bursa Caddesi'ne gireceğiz. Onun ihalesi yapıldı. Yani Bursa Büyükşehir'in bakış açısı Mustafa Kemal Paşa'ya benim için her türlü takdirin üzerinde. Diğer ilçelerimize de inanıyorum ki çok hizmeti oluyor ama bize farklı. Tekrar asıl yani teşekkür etmek istiyorum Mustafa Bozbey'e. Zaten biliyorsunuz biz de bunun pazarlığını da yapıp da bu işe girdik. <laughs> Yoksa ben aday falan da olmazdım yani. Onu da söylüyorum. Peki, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.